OHVIRA çok özel bir rahim anormalliğidir. OHVIRA esasında bir akroşist. Obstrüktif hemivagina, ne demek bu? Obstrüktif yani tıkalı yarım vajina, hemivagina, hemivagina oradan geliyor. OHVIRA'da ipsilateral, yani vira tarafı, ira tarafı da ipsilateral renal agenezi olarak adlandırılıyor. İpsilateral renal agenezi yani vaginanın kapalı olduğu tarafta böbreğin olmaması durumudur. Bu kızlarda bunlar esasında problemli didelfislerdir. O ne demek? Bunlar gerçekten çift rahimlidir. Hastanın iki rahmi vardır ama her iki tarafta birer tane yumurtalık vardır. Normal fonksiyonları vardır. İki rahim de adet görmektedir. Ancak sorun kapalı tarafta, yani böbreğin olmadığı tarafta kapalı olduğu için orası adet gördüğünde genç kız diğer taraftan normal adetini görürken öbür taraftan dışarı drene olması, akması gereken kan boşalamaz. Boşalamadığı için burada birikmeye başlar. Önce o var olan kapalı vaginayı doldurur, sonra rahim ağzını genişletir, rahmin içine de dolar. Her ay tekrar tekrar bu kan birikir ve daha sonra tüpe doğru sirayet eder. Tüpten de buradan dışarıya doğru akar. Genelde bize başvurduklarında şiddetli bir ağrıları vardır. Bize başvurduklarında kocaman bir kitle vardır. Ve bu kitlenin yanında yumurtalıklarda veya tüpte de kocaman bir yapı oluşmaktadır. Bir hidrosalpenks dediğimiz gibi tüpün, hatta hematosalpenks dediğimiz gibi tüpün kanla dolması söz konusudur. OHVIRA'nın tedavisi ameliyattır. Bu ameliyat vajinadan yapılır. Karından biz hiç açmayız. Bizim otuz iki vakalık bir serimiz var yayınlanmış ki çok nadirdir. Bu arada yetmiş bin ile yüz yirmi bin arasında bir görülür. Acayip nadir bir anormalliktir. Biz şuna baktık. Bir grup hastada gerçekten rahmi almak gerekiyor. O taraftaki, kapalı taraftaki, ama bu durum çok nadirdir. Esas ameliyat alttan yapılır ve var olan o perde, o kapalı alan ortadan kaldırılır. Önemli bir nokta bu ameliyatlar sırasında. Çünkü atlaslarda sanki çok kolaymış gibi anlatılır. Oradaki septumu kesiyorsunuz ve bitiyor gibi. Oysa adet gördüğü ve normal olan taraftaki rahim ağzı aşağıda, diğer tarafta ise vagina, yani kapalı vagina kanla dolduğu için diğer rahim ağzı yukarıdadır. Dolayısıyla normal taraftaki rahim ağzı uzamaya başlar. Ve siz eğer bu iki rahim ağzının arasındaki bu farkı anlamıyorsanız ve ameliyat sırasında buralarda boşu boşuna kesiler yaparsanız normal taraftaki rahim ağzını yaralama ihtimaliniz olur. O nedenle septumun nereye doğru kapandığı, idrar kesesine doğru mu kapandı, yoksa rektuma aşağı alt arka tarafta bağırsağa doğru mu kapandı, bunu keserken rahim ağızları nerede vesaire, bu ayarlamaları çok iyi yapmanız gerekir.
Biz fenestrasyon yani pencere açma diyoruz. Pencere açma ameliyatlarının yapılmaması gerekir. Diğer bir sorun ki bununla ilgili ben bir yayın yayın okudum ve çok fazla hasta gördüğümüz için fakültede de esas sorunumuz bunu histeroskopik olarak yapıyorlar. Histeroskopik olarak yapmanın bizce bir mantığı yoktur. Çünkü zaten kocaman bir septum vardır ve histeroskopla kestiğiniz alan zaten gün gibi ortada olan bir şey, histeroskopla kesiyorsunuz. Yeterli olmayacaktır. Bu hastalar daha sonra bu septum tekrar biraz daha büyüyecek ve aynı tarafı kapatarak bu sefer aynı benzer belirtilerle hasta tekrar bize dönecektir. Dediğim gibi ameliyatın en önemli kısmı anatomiyi kafada oturtmak, rahim ağızlarına asla zarar vermemek ve buna göre ameliyatı planlamaktır. Diğer bir konu, bunu biz görüyoruz arada, yukarıda belli kistler oluşur. O kan dışarı aktığı için, hematosalpenks olduğu için, tüpü doldurduğu için bu tüpe asla dokunmamak gerekir. Yeterli drenajı sağladığınız, kanı dışarı akıttığınız sürece asla ve asla orada bir kistik oluşum oluşmaz. Onların hepsi boşalır. Ve son nokta olarak bu hastalar normal olarak gebe kalırlar, doğururlar. Tek sorun yani bunlar yani her biri büyük ama yarım rahim şeklindedir. yüzde yetmiş seksen ayak gelişi vesaire olur. Yani sezaryenle doğurmak zorunda kalırlar ama tamamen normal gebe kalırlar. Hiçbir sorunları da olmaz.